Merhaba arkadaşlar. Bir opentoonz videosuyla karşınızdayım. Bugün perspektifi farklı bir konudan ele alacağız. Şimdi şöyle bir düz şeklimiz var gördüğünüz gibi. Bu şekli şimdi ben OpenToonz'a yüklüyorum. Buradan resmimi sürükleyip bıraktım. Load dedim. Şimdi bunu biraz büyütüyorum. Şu 200 olsun, 150 ve 150 olsun. Şimdi bakın bu şekli görüntüsünü perspektif bir şekilde göstereceğiz. Hani bunun için OpenToonz'da şematik kısmında şurada bir özellik var. Bunun için şöyle yapalım. Tamam. Şöyle bir penceremizi açtık. CTRL-R dedim. Yani bu görünüm yatanım böyle perspektif olacak. Şeklimize geliyoruz. Şöyle bir collapse düşür diyoruz. Düşür demek. Bunu şimdi position kısmından şöyle aşağıya alıyorum. Bunu tekrar yapalım. Bakın şimdi şuradaki col 1 yani sütun 1 buraya dediğimde ortaya gelecek. Şimdi buna bir özellik ekleyeceğiz. Bakın şu an görüntü nasıl? Bu şekilde. Hatta şunu biraz daha düşürtelim. Bu böyle halı gibi gözükecek yani yerde. Şimdi geldim sağ tıkladım. Insert dedim. Buradan distort diyorum. Şurada bakın Perspective Distort Iwa. Şöyle ekledim. Bunu çift tıklıyorum. Sağ taraftan da açtım. Bakın şekil nasıl oldu gördünüz mü? Biraz da büyütelim. Bakın. Fakat güzel gözükmüyor. Şimdi burada iki tane nokta var. Bunu nasıl açıyoruz? Şuraya geliyorum. Çift tıkladım. Başlangıç noktası, bitiş noktası gibi düşünün bunları. Şurada bakın iki tane noktamız var. Gördünüz mü? Biri bu. Diğeri de bakalım şurada olacak. Evet. Şimdi şunları şöyle bir şunu kapatalım. Şu görüntüyü şöyle bir alalım. Bakın şeklimizin siyah kısmı burada. Şunu şöyle aşağı indirdim ve görüntü yok oluyor. Şöyle getirdim ve şunu yukarı çıkarıyorum. Bakın görüntü şu şekilde oldu. Bunu aşağı getirdiğimde çıkmıyor. Ne yapıyorum? O yüzden sütun 1'i seçip şu şekilde biraz daha yukarı kaldırdım. Bunu siyaha getirdim. Bakın yatay bir görünüm elde ettik. Gördünüz mü? Şöyle yaptık sanki halıymış. Mesela şunu ufuk noktasını şöyle yaptığımızda bakın bakış açısı yani şekle bakış açısı değişiyor. Şöyle getirdik mesela. Şunu kırmızıya getirsek bakın kırmızıdan griye getirdik. Bakın sade gri kısmı alıyor ama biz siyaha getireceğiz. Bunu da şu şekilde aynı hizada olsun. Ama en alttaki yeşil gözükmüyor. Onun da gözükmesini istiyorsanız şöyle yapsak ne oluyor? Bakın görüntü gidiyor. Yukarı çıkardım peki ben bunu. Şu şekilde yakınlaşıyor.
Şöyle yapsak ve şunu çıkarsak, deniyoruz şu an. Bakalım nasıl işimize yarayacak. Şu an gözükmüyor. Biz bunu en iyisi yukarı çıkarıp şöyle yapıp şu şekli daha da yukarı çıkarsak ve şöyle yapsak. Bakın aslında şekil burada böyle. Ama biz bunu perspektif şeklinde alıyoruz. Şöyle ortaya getirdik. Bunu da ortaya getirdik. Şöyle yukarı çıkardım ben bunu. Gördüğünüz gibi böyle bir, hatta şunu yakınlaştırıp şöyle yapalım. Bakın yeşil kısım da geldi, gördünüz mü? Ama biz sadece şu üçünü şöyle, aynen biraz şöyle. Bakın şu an perspektif oldu. Yatay aslında burada düz ama CTRL-R dediğimde burada öyle gözükmüyor. Sanki halı gibi düşünün bunu. Anlamanız için şöyle bir şey yapabilirim. Daha iyi anlamanız için. Şunu kapatalım. Şunu uzatalım şöyle. Şunun position'ını şu şekilde alalım. Uzatalım bayağı. Buraya sonunu tıkladığımda böyle gelsin. Böyle bir şey yapalım. Bakalım şimdi nasıl olacak. CTRL-R dedim. Bakalım nasıl gözükecek. Çalıştırıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Yatay bir düzlemdeymiş gibi. Hani bunu sonradan eklediğiniz nesnelere bunu kullanabilirsiniz. Şuradan biraz daha ince ayar yapalım. Yanlış açtık. Pardon. Şurada şematikti. Şunu tıkladık. Şöyle geldi. CTRL-R dedim. Görüntünün gelmesi için şunu şöyle yapsak yok. Güzel olmuyor. Şöyle dursun. Böyle pencereleri ekleyebiliyorsunuz. Yukarı, aşağı, yana. Biz şöyle kullanalım. Şimdi şekil şöyle geldiğini varsayalım. Şöyle olsa şu şekilde yapalım. Bir de şöyle deneyelim. Şimdi tekrar CTRL-R dedim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bakın.
Şimdi şunu sileceğim. Şimdi bakın nasıl olacak. Sildim. CTRL-R dedim. Şimdi çalışıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Normal. Hiçbir bakış açısı yok. Tekrar bunu ekliyorum. Hani bu özellik biraz uğraştırması, mantığı zaman alabiliyor. Fakat mantığı çözdükten sonra çok güzel işler çıkartabilirsiniz. Şöyle. Bakın siyah, turuncu, sarı. Şurası. Şurayı şöyle aldık. Şuradan. Tamam. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın. Bu sefer daha güzel bir görüntü elde ettik. Yani bu şekilde şematik kısmından farklı özellikler de ekleyebilirsiniz. Perspektifi bu şekilde de ele alabilirsiniz. Mesela bir arka plan yaptınız. Yatay görünüm olsun diyorsunuz. Bu özelliği kullanabilirsiniz. Başka opentoonz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.